Kurban kesildikten sonra öncelikle belli bir miktar bekletilmesi, dinlendirilmesi gerekmektedir. Rigor mortis diye ifade edilen bir katılık safhası başlamaktadır kurban kesildikten sonra. Bu süreç yaklaşık 12-24 saat kadar devam etmektedir. Bu safha atlatılmadan eğer etler tüketilirse sindirim açısından güçlük oluşmakta hem de lezzet özelliği olarak da istenmeyen yapıda olmaktadır. Sert, kuru, katı halde olmaktadır. Bu süreci atlattıktan sonra artık rahatlıkla tüketilebilir. Eğer buzdolabı sıcaklığında muhafaza edilecekse 3-4 gün süresince depolanması uygundur. Daha uzun süreler depolanması isteniyorsa mutlaka derin dondurucular tercih edilmelidir. Tabii dondurma işlemi de uygulanmadan önce küçük porsiyonlar haline getirilip paketlenerek muhafaza edilmesi gerekmektedir. Daha sonrasında çözdürme işlemlerine yine gıda güvenliği açısından dikkat ederek yapılması gerektiğini hatırlatmak isterim. Büyükbaş ve küçükbaş hayvanları karşılaştırdığımızda besin değeri olarak aslında birbirine temel anlamda proteine dikkat ettiğimizde yakın bir oranda olduğunu görmekteyiz. Yine kırmızı et hem küçükbaş hem büyükbaş için demir, çinko ve B grubu vitamin kaynağı olmaktadır. Burada temel fark yağ oranıdır esasında. Küçük başlar genel olarak büyükbaş hayvanlara kıyasla daha fazla yağ içeriğine sahiptir ve hayvansal yağlarda doymuş yağ içeriğince daha yüksek içerik bulundurmaktadır. Kolesterol düzeyi de küçükbaş hayvanlarda daha fazla olduğunu görmekteyiz. Burada tabii kalp damar rahatsızlığı olan bireyler, kronik hastalığı olan bireyler doğru pişirme yöntemleri kullanarak ve porsiyon miktarına da dikkat ederek tüketmesi gerekir. Burada doğru porsiyon olarak günlük 100-150 gram kırmızı et tüketimini söyleyebiliriz. Pişirme yöntemlerinden de haşlamanın en sağlıklı pişirme yöntemi olduğunu, bu yöntemle etin kendi suyunda pişerek besin değerlerini koruduğunu ve yağın da fazla yağın da bir miktarının suda çözünüp uzaklaştırabileceğini söylemek gerekir. Diğer bir pişirme yöntemi olarak ızgara tercih edilebilir ama burada da etin yanma durumuna mutlaka dikkat edilmesi gerekir. Yüzeyde bir yanma meydana geldiğinde kanserojen bileşikler, toksik bileşikler meydana gelmektedir. Bundan kaçınılması gerekir. Özellikle de yaz aylarındayız. Mangal akıllara gelecekse dumandan uzak tutmak tabii burada önemli hale gelmektedir. Toksik bileşenlerin oluşumunu engellemek için.
Kavurma eğer yapılacaksa da fazla yağlardan öncelikle uzaklaştırılması gerekir etin. Daha sonrasında kendi suyuyla pişmesi sağlanıp mutlaka hayvansal yağ ilavesinden kaçınılmalı. İç yağ gibi, kuyruk yağı gibi ekstra yağlar ilave edilmeden yapılmalı. Eğer bir yağ eklenecekse bitkisel yağ burada tercih edilebilir. Kavurma ve diğer et ürünleri esasında kahvaltıdan ziyade öğlen öğünlerinde tercih edilmesi gerekir. Bu da sindiriminin daha rahat, daha kolay yapılabilmesi için gereklidir.